Arkadaşlar herkese Peder Bey kanalından iyi günler. Bugün sizlere Instagram'dan takipçi hilesi göstereceğim. Aklımda 3 site vardı. Sizlere bugün bir tanesini göstereceğim. Önümüzdeki günlerden de iki tanesini göstereceğim. Birkaç gün sonra da bir Instagram'dan nasıl numarasız, e-postasız fake hesap açmayı göstereceğim. Yani 45 dakikalık e-postalar yani. Arkadaşlar bu arada Instagram'da bir takipçi çekilişi yapacağım. Aranızdan 2 kişi, yorumlardan 2 kişi seçeceğim. Kişi başı 100 takipçi göndereceğim arkadaşlar. Yorumlara Instagram kullanıcı adınızı ve yanına katılıyorum yazmanız yeterlidir. Aranızdan 2 kişi seçeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir de eskiden kanalıma TikTok videoları atıyorum, akımları bıraktım. Yani şimdi Instagram birkaç gün sonra tekrar başlayacağım ama bu sefer tepki videoları çekerek başlayacağım. Hemen videoya geçeyim arkadaşlar. İlk önce size Instagram'daki takipçimi göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, takipçim 7639. Bakın arkadaşlar, şey vereceğim, sitenin linkini açıklama kısmına vereceğim arkadaşlar. Hemen yeni sekmedeyim arkadaşlar. Sitenin ismi arkadaşlar takipstar.com. Takipstar. Giriş yap diyoruz arkadaşlar. Açtığınız fake hesabı şuraya giriyorum arkadaşlar. Herkes açtığı girsin. Ben hemen girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar girdim şifreyle şeyi. Şimdi size zaten burada değil, kullanıcı adınızı yazarken çıkan listeden üyeliğinizi seçin. Zaten bir profil resimleri gösterecek. Sizinki hangisi onu seçin. Ben hemen giriş yapıyorum arkadaşlar. Eğer ki şu an size mesela giriş hatası verse, bu giriş bir 30 saniye sürüyor arkadaşlar. Giriş hatası verse size Instagram'dan, yani diyor bunu ben yaptım, spam algılıyor. Siz Instagram'a girip bunu ben yaptım deyin ve tekrar siteye geri dönün arkadaşlar. Hemen girsin arkadaşlar. Evet, girdi arkadaşlar. Şu an bir kredilerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Beğeni 100 kredimiz, takipçi 200, yorum 1000. Arkadaşlar takipçi kazana diyor. Takipçiye basıyorum arkadaşlar. Buraya asıl hesabınız, yani orijinal hesabınız. Hangi hesaba gönderecekseniz onu giriyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı bul diyoruz. Arkadaşlar hemen girsin. Bakın arkadaşlar, kullanıcımı buldum. Şu an takipçi 10 yazıyor direkt burada. Zaten ben hemen onu göndermeyi başlatayım arkadaşlar. Göndermeyi başlat dedim arkadaşlar. Mesela bakın. Yani mutlaka geliyor. Garanti veriyorum. Yapamadığınız bir şey olursa da yorumlara yazın, ben size yardımcı olurum arkadaşlar.
Gönderdiği kullanıcıların isimlerini bile alta veriyor zaten arkadaşlar. Bakın. Göndermeye başlasın. 639, 646 oldu arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bir dakika. Bak şu an mesela Adem, John Kospomer. Arkadaşlar Instagram'a gelin bakın. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Bakın Adem. Bakın. Hemen gelin. Bak. 8 tane gönderdi arkadaşlar. 200 krediniz var. Yani günde her arkadaşlar her saat başı da yeniliyor kredileriniz. Bir günde bunu yaparsanız yani bir rahat 1000-2000 takipçi kasarsınız. Mesela bakın. Gördüğünüz gibi 10 tane gönderdi. Bakın silgi falan hepsi Türk de aralarında var. Yabancı da var arkadaşlar. Çoğu yabancı gerçi. Tekrar bakın gönderimi başlat diyorum. 10 tane geldi arkadaşlar bakın. Az önce 39 değil mi? Bakın hatta 10 taneden fazla gelmiş. 651 oldu. Bunu her saat başı yaparsan arkadaşlar bayağı gelir. Bakın Melemen 06. Bu da Türk takipçi arkadaşlar. Mesela hemen Instagram'a bakayım. Aynı kişi gelmiş mi? En üstte bakıyorum arkadaşlar. Bakın. Melemen bakın şurada arkadaşlar. Melemen 09. Gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Daha bir sürü çok site var. Size hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Takipçiler de yükseliyor. Yani biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Size bekliyorsunuz. Beğeni falan hepsi olur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar iki tane daha gönderdi. Bakın kaç oldu? 54 arkadaşlar. Bakın. Kimin göndermiş? Soho King ve 24 PL. Buraya bakalım arkadaşlar. Soho King 24 PL. Yani gönderdik, çok güzel bir site arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Video burada bitsin arkadaşlar. Bakın haberi de geliyor. Gördüğünüz gibi takipçiler geliyor. Çok güzel bir site arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Sitenin zaten linki açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.